Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ligin son maçlarını oynayacağız bugün. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Sezonu şampiyon tamamlayabilecek miyiz? Hep birlikte bunu göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Eyüpspor'la oynayacağız. Bakalım Eyüpspor'u yenip şampiyon olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım Galatasaray ne yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Topun başında Kerem Aktürkoğlu var. Kön top dışarıda. Gravenberch. Kaan. Şimdi Torreira top dışarıda. Evet, topun başında Ahmet Kutucu var. Ahmet Kutucu Uğurcan kurtardı. Evet. Kerem Aktürkoğlu bu arada sakatlandı. Toklomati oyuna gelecek hemen. Derek Kön, Yusuf, Gravenberch. Gravenberch, Kön. Kön'den Yuri Alberto, Ertuğrul. Yiğit. Şimdi Erdem. Erdem'den Sesler. Kaan. Torreira. Yunus. Şimdi Ayer. Ayer'den Yuri Alberto. Yunus, Yusuf Demir. 2-0 yaptı durumu. No, yok, 1-0. Daha yeni 1-0 oldu, pardon. Evet, ikinci yarıya geçtik şimdi. Kön hemen gelir mi? Gelmedi. Ahmet Kutucu'yla atağım devam ettireceklerdi ama ettiremediler. Toklomati. Şimdi Yusuf, Kaan, Gravenberch, Toklomati, Yusuf Demir, top dışarıda. Evet, Gravenberch topu kurtaracak şimdi derken Toklomati 2-0 yaptı. Evet, 2-0 oldu, güzel. Evet, Toklomati'nin girmesiyle birlikte oyunla bir hareketlilik geldi diyebiliriz. Yani bayağı böyle durgun bir oyun sergiliyorduk. Şimdi biraz daha böyle hareketlendi diyebiliriz. Kaan Merpası çok iyi. Çok güzel. Oh be, atamadık. Atamadık ya, atamıyoruz. Bir türlü atamıyoruz.
Ama burada çok yerinde bir hamle yaptı. Evet. Verebilirsek pasları çok iyi olur. Ha, hadi be. Gravenberch. Yunus. Ver pası. Toklomati. Ah be. Şimdi Yuri Alberto. İşte bu 3-0. Evet. Artık biraz daha böyle rolanti'de takılabiliriz. Çünkü artık 3'ü bulduk. 3. golü de bulduk. Artık bundan sonra daha da rahat takılabiliriz. Oyuncu değişikliklerimizi yapalım mesela. Eriksen sen gir. Marcel Ruiz sen de gir. Böyle 5 tane değişiklik yaptık zaten. Tamamdır. Evet bakalım. 3-0'lık bir üstünlüğümüz var. Bakalım böyle giderse 3 puan alacağız gibi duruyor. Puan durumunda bakamadım gerçi nasıldı değil, neydi ne değildi diye. Bradley, Yuri Alberto 4-0. Evet zaten de herhalde bu puan durumuyla herhalde bir şampiyonluğu garantiliyoruz zaten. Baktığımız zaman zaten aramızda 10 puan fark var. Ruiz, penaltı değil bence. Şurada bir yerde faul oldu. Yani penaltı verdi. Hayret. İyi. İyi, bizim işimize gelir. Eriksen 5 yaptı. Güzel. Eriksen'le de 5'i bulduk. O bizim işimize gelir. Aslında Yuri Alberto'nun atması lazımdı hat-trick yapması için ama neyse, en azından şampiyonluğu oluyoruz. Tebrikler. Tebrikler. Eyüpspor'u 5-0 yenerek kupanın sahibi oluyoruz. Tebrikler. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar. Bundan sonraki maçları biraz rolantide oynayacağız anlaşılan. Biraz daha hiç oynamamış oyunculara belki yöneleceğiz. Evet. Galatasaray lig şampiyonu oluyor. Tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar. Hepinizi tebrik ediyorum. Bravo çocuklar, harikasınız. Çok iyisiniz. Böyle devam. Evet. Şampiyonluğu garantiledik dedik. Evet. Kupa törenimiz bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Hemen daha ilk maçımızda, günün ilk maçında kupa törenini gerçekleştirmiş olduk. Artık kalan 3 maçını da Rölanti'de oynayacağız. Birisi Fenerbahçe derbisi gerçi ama bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz.
Evet, şimdi Boluspor'a karşı mücadele vereceğiz. Bence rotasyon bir kadro kuralım. Tam rotasyonlu bir kadro olsun. Evet. Bu iki maçı tam rotasyonlu oynayalım. Fener maçını yine az kadroyla oynarız. Çünkü Fener maçında da en azından biraz tam kadroyla çıkmamız lazım. Yoksa yani farka gider yani o maç. Evet, burada da şampiyonu alkışladı Bursaspor diyorum. Boluspor. Ve maça da başladık. Bakalım Boluspor'u yenebilecek miyiz? Boluspor da alt sıralarda mücadele eden takımların başında geliyor. Ender. Avramovski. Şimdi Gigic, Okafor. Haydi bakalım. Barış Alper. Barış Alper gidiyor. Kerem Demirbay, Okafor. 1-0 öne geçtik. 1-0 öne geçtik. Ne? İptal mi? Yapma be. Evet, Avramovski köşe vuruşunu kullanacak. Aman aman diyeyim. Aman diyeyim. Yemeyelim gol. Ha? Aferin, bravo. Ulan Bolu'dan da gol yemezsiniz be. Neyse, yemedik gene. Gene yemedik. Metehan. Şimdi tekrar Metehan. Ortası, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Evet. Evet, hiçbir gol atamıyoruz bu arada. Hemen birkaç böyle hamle yapalım. Hop, ne oldu? Yunus Akgün girdi ama. Hemen bir Yuri Alberto'yu sokamadım gerçi. Gerçi Barış Alper'i forvette mi oynatsam mıydım diye düşünmedim değil ama forvette olmaz yani Barış Alper'den. Yani gerçi Barış Alper net kanat oynaması lazım yani. Barış Alper'in mevkisi asıl o. Yani kanatta çok verimli oluyor. Forvet'te o kadar verimli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O yüzden pek forvette şans vermiyorum kendisine. Ve Yunus Akgün'le golü buluyoruz son dakikada. Evet. Yunus Akgün'le son dakika golüyle hemen 1-0 yendik. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Evet, bu maçtan da 3 puanla ayrılıyoruz. Evet, yarı final rövanş müsabakasında rakibimiz Trabzonspor oluyor. Bakalım Trabzonspor'u geçebilecek miyiz? Evet. Maça başladık. Bakalım ne olacak? Toklomati 1-0 öne geçtik. Kön. Rama Kön. Tekrar Kön. Toklomati 2-0.
Evet, çok hızlı başladık bu arada. Bradley, uf. Abi bu ne ya? 3-0 bulduk bir anda ya. Vallahi yanlış hatırlamıyorsam herhalde ikinci yarı ligde hiç kaybetmedik neredeyse. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama yani bayağı böyle takım inanılmaz formda yani. Uf, Yuri Alberto. Meçele, Riedevat, tekrar Meçele. Hüseyin. Şimdi Toklomati. Toklomati Payam kurtardı. Riedewald, Meçele, Mendy, Ozan, Eren, Enis Destan. Oo, Ayer çizgiden kurtardı vallahi, helal olsun. Evet, çok güzel. Yusuf şimdi Bradley'e gelmedi top. Kön. Kön ortası. Şimdi tekrar Yunus'a geldi. Yunus'tan Yusuf Demir. 5 oldu. Yusuf Demir de bayağı gol atıyor bu arada. Geçen sene böyle değildi Yusuf Demir ya. Vallahi geçen sene hiç verim alamıyordum da. Bu Basel'de geçirdiği kiralık süresi biraz onun profilini biraz daha geliştirmiş diyebiliriz. Tabii bu sezon hani Galatasaray'da devam edebilir mi gerçekte bilemiyorum ama hani yabancı sınırında olduğu için biraz zor gibi derken Yuri Alberto 6-0 yapıyor durumu. Bakalım 10. gole ulaşabilecek miyiz? 10 tane gol atabilecek miyiz Trabzon'a? Totalde attık ama Torreira, Gravenberch, Kön, ah be. Gravenberch, Yusuf. Yusuf gidiyor. Yusuf'tan ah Ozan Tufan. Trezeguet. Şimdi Enis. Tekrar Ozan. Ozan gidiyor. Ozan'dan Eren'e. Eren. Eren de gidiyor. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Yapma bunu. Gravenberch. Kön. Derrick Köhn. Toklomati. Toklomati'den Bradley. Bradley'den Yuri Alberto. 7-0 yaptı Yuri Alberto. 7-0 oluyor. Yusuf top dışarıda.
Evet, 7-0 kazanıyoruz. Tebrikler, tebrikler. Bradley'de ve hem Bradley hem Yuri Alberto 10 üzerinden 10'luk bir performans ortaya koydular. İkisini de tebrik ediyoruz ve Türkiye Kupası'nda finale çıktık. Finalde rakibimiz Keçiören Gücü. Vallahi çok enteresan oldu. Çeyrek finalde Beşiktaş, yarı finalde Trabzonspor, finalde de Keçiören Gücü ile oynayacağız. Çok enteresan bir final bizi bekliyor. Bakalım sonucunda ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi Göztepe ile oynayacağız. Bakalım Göztepe'yi geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Pelistri, Luis Eriksen, Alper kurtardı. Aman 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 yemeyelim golü. Aman yemeyelim golü. Çok iyi, çok iyi. Metehan. Metehan tekrar. Hadi Metehan. Haydi. Haydi bir gol. Ah be. Ulan atamadık, atamadık ya. Atamıyoruz. Bir türlü atamıyoruz. Gökdeniz aman. Aman diyeyim, atalım artık bir gol ya. Gökdeniz. Batuhan. Metehan tekrar. Ruiz. Berkay. Eriksson. Şimdi Kerem vurdu gol. 1-0. Aman aman ha. Sanchez. Metehan. Pelistri. Şimdi tekrar Metehan'a. Şimdi Berkay top dışarıda, aman. Şape forvette mi oynattık? Okafor oynamıyor mu? Okafor oynuyor. Neyse, Yuri Alberto girsin bakalım. Boşu boşuna Barış Alper'i de sakatladık. Ay. Eriksen. Haydi Eriksen. Berkay. Berkay gidiyor. Berkay. Berkay attı. 2-0 oldu. Şimdi Heditao. Tunan, Gökdeniz, Heditao tekrar. O gün. O günden aman.
Berkay. Eriksen. Şimdi Abdülkerim. Berkay geldi. Abdülkerim. Sanchez. Ruiz. Metehan. Metehan gidiyor. Metehan'dan Ruiz. Sanchez. Şimdi Berkay. Abdülkerim. Ruiz. Pası çok güzel. Kerem Aktürkoğlu 3-0. Evet, bayağı iyi oynuyoruz ya. Şöyle yapalım da övelim çocukları. Pascal aman aman yedik golü. 3-1 oldu. Neyse, problem değil. Problem değil. Derken zaten offside'miş. Offside olduğu için zaten problem değil. Aa, oyuncu değiştirecektim. Ege'yi oynatacaktım. Bak unuttum. Neyse. Evet. Böyle maçı bitirdik bakalım. Fener maçında neler olacak hep birlikte göreceğiz. 3-0 kazandık. Bakalım Fener maçında kazanabilecek miyiz? Evet. Kupa finalinde Keçiören Gücü'yle oynayacağız. Bu kadroyla oynayacağız. Bakalım Keçiören Gücü'nü yenebilecek miyiz? Evet. Artık bir sürpriz yaşamayalım ve maçı kazanalım. Maçla başladı, bakalım ne olacak. Barış Alper, Toklu yok Pellistri. Pellistri attı 1-0. Hemen golle başladık. Görkem, Toklumati, Metehan, Kaan, Ege, Okan Sarı, tekrar Ege. Berkay Yılmaz, Kaan gidiyor. Ege, Ege'den Barış Alper'e, Barış Alper, Barış Alper, Pellistri, Ege tekrar Metehan, Metehan, Ege, Metehan, Engin, Ege, Metehan, tekrar Engin, pas veriyor Pellistri'ye. Ege geliyor. Barış Alper, Barış Alper ortası, aman yapma bunu be. Oklomati, aman diyeyim. Oy. Atamıyoruz ki. Atamıyoruz. Görkem şimdi hadi. Kapalım şu topu. Aman. Lan az daha golü yiyeceğiz ha. Ege. Şimdi Berkay. Berkay ortası. Pellistri yapma bunu Pellistri. Hah, hadi hadi be 2-0.
Berkay topun başında, haydi. Okan. Ortası. Berkay. Kaan. Papis Dembele kırmızı kart. Görkem. Arda. Şimdi Mert. Hadi aman. Okan kaptı şimdi Pelistri. Pelistri'den Okafor. Yapma Okafor. Bahadır. Berkay. Berkay Ege. Şimdi Kaan. Tekrar Berkay. Berkay Ege'ye verdi. Ege pası Barış Alper'e. Barış Alper. Barış Alper kaptırdı. Şimdi Mehmet Ali. Görkem. Metehan. Ege. Yusuf. Barış Alper. Barış Alper. Yusuf. Dışarıda. Yuri Alberto. Şimdi Cihan Kat. Tekrar Barış Alper. Yuri Alberto gidiyor. Yuri Alberto. Atamadık. Evet, Türkiye Kupası'nı da kazanıyoruz. 2'de 2 ile tamamlıyoruz sezonu. Hem Türkiye Kupası hem de ligi kazanıyoruz. Tebrikler. Bravo çocuklar. Böyle devam. Alkışlıyoruz size. Harikasınız. Tebrikler. Evet, 2'de 2 ile turnuvaya nokta koyduk. Evet, kupa törenini görüyorsunuz. Bravo çocuklar. Tebrikler. Böyle devam. Alkışlar. Evet, sezonun son maçı Fenerbahçe ile oynayacağız. Dev derbi ile kapatacağız sezonu. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, güzel bir galibiyet alalım. Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak. Uğurcan. Gravenberch. Yusuf. Yuri Alberto. Kaçırdı Yuri Alberto. Toklomati. Ah be, Livakovic. Bravo Livakovic. Kaan. Şimdi Toklomati. Gravenberch. Şimdi Kön. Derek Kön. Yapma Kön. Kön yapma. Uğurcan. Abdülkerim. Şimdi Kaan'a geldi. Kaan'dan Yuri Alberto kaçırdı. Oosterwolde, Zico. Beka. Evet, Ryan Kent. Şimdi of, Szymański 1-0 öne geçti. Fenerbahçe. Bakalım gole bakıyor. Gol iptal. Gol iptal diyor. Evet, şimdi ikinci yarıya geçtik.
Krunic. Krunic. Aman Krunic'e vurdurtmayalım. Cengiz. Aman. Kent. Cengiz. Toklomati aldı. Kranberg. Şimdi Kaan Ayhan attı, 1-0 oldu Kaan'la gol. Golü verdi. Bizim golü verdi. İyi. Bizim golü versin. Evet, oyuncu değişikliği yapalım. Mürü Alberto'yu bence çıkartalım. Okafor sen bir gir. Gravenberch yerine şu Ege Araç'ı oynatmak istiyorum ben. Yani bir lig maçında oynasın çocukcağız. Berkay da girsin. Tamam, böyle oynayalım. Böyle oynayalım. Evet. Ege Araç ilk maçını derbi ile çıkıyor bu arada. İlk lig maçını derbi ile çıkıyor Ege Araç. Daha evvel Türkiye Kupası maçlarında görev almıştı ama lig maçında görev almamıştı Ege Araç. Ve Kaan Ayhan ikinci golü de atıyor. Kaan Ayhan ikinci golü de attı. Abdülkerim. Berkay. Berkay şimdi Okafor'a gelmeden atamadık. Şimdi Dzeko. İrfan Can, Zeki. Şimdi Fred. Berkay, Abdülkerim, Ege. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Eyüp Aydın kaptırdı topu Ryan Kent. Ryan Kent, Dzeko. 2-1 oldu. Ryan Kent çok iyi geldi ve Edin Dzeko'yla topu buluşturdu. Kaan Ayhan, Toklomati. Şimdi penaltı. Dur, penaltıyı ben Ege'ye attıracağım ya. Penaltıyı durun bir Ege'ye attırayım. Ege neredesin Ege? Ege sana bir penaltı attıracağım ya. İlk maçında ilk golünü attırma fırsatı veriyorum sana. Bunu iyi değerlendir. Haydi koçum benim. Haydi Ege. Haydi Ege. Haydi Ege. Bravo Ege. Bravo Ege. İlk lig maçında ilk golünü atıyor Ege Araç. Kadıköy'den de alkış sesleri genç Ege'ye. Bravo, alkışlıyoruz ve 3-1 ile geçiyoruz. Dev derbide 3-1'lik galibiyetle noktalıyoruz. Aynı zamanda hem sezonun son maçıydı hem de Galatasaray kariyerinin de son maçıydı bu maç. 3 sezonluk kariyerimizi burada noktalayacağız ve Beşiktaş kariyerine geçeceğiz. Yeni bir kariyer açacağız. Beşiktaş kariyeri açacağız. Bakalım Beşiktaş kariyerinde bizi neler bekliyor hep birlikte onu göreceğiz. Ve Beşiktaş'ta hangi oyuncuları görmek istiyorsanız, nerelere takviye yapmamı istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına yazmayı da unutmayın. Videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.